Baba ne var?
Ne oğlum, bu teker sen patladı patladı de. Ben uslandım, tamam mı? El araba tekeri takacağım. Ondan bin. Tamam mı?
Tamam.
Hı. Gel buraya bakayım.
Bu ne ya?
Gel buraya.
Bu ne? Bu ne ya? Bu tek bunda.
Söyle bir. İşte gideceğim bak.
Bak teker parlayasın.
Hayır lan. Patlamaz yani. <laughs> Allah Allah. İyi, iyi mi lan? Hadi patlat gel bakalım, bir de patlasın bir de gel. Ağır ağır gidin abi, çıkarma kate gel. Nasıl? <laughs> Bak lan. Git lan bir. Gez gel bir ya. Bin bin, pedal, pedal çevir, pedal çevir. Ağır ağır ha. Nasıl? Ha yavruma. Hadi patlat. Bir de patlatacak, hadi bir de patlasın bakalım ya. Kapat.